Bir şehirde meydana gelen deprem sırasında bazı binaların tamamen yıkıldığı, bazılarının ise çok az hasar aldığı gözlenmiştir. Yapılan araştırmalarda yıkılan binaların doğal frekansının depremin oluşturduğu sismik dalgaların frekansına çok yakın olduğunu belirlemiştir. Tabii bu yakın olunca birbirlerini rezonansa geçirerekten genliğin artmasına ve yıkımın daha çok olmasına e, sebep oluyor. Bu durum aşağıdaki hangi fiziksel olgu ile açıklanabilir şeklinde sorulmuş. Sismik dalgaların genliğinin zamanla azalması, zamanla azalması değil artması gerekiyor yıkımın etkisinin çok olması için. Deprem dalgalarının yalnızca yüzeyde yayılması. Deprem arkadaşlar sadece yüzeyde yayılmıyor. Cisim dalgaları ve yüzey dalgaları dediğimiz iki türlü dalga çeşitimiz var. C. Depremin büyüklüğü ile şiddet arasındaki fark. Büyüklük ile şiddet arasındaki farktan değil de e, burada genliğin artmasından kaynaklanan bir durum söz konusu. Bu da yanlış. Rezonans etkisi nedeniyle binaların daha büyük genlikte titreşmesi. Yani doğal frekansına eşit, binanın doğal frekansına eşit veya yakın olacak şekilde bir sismik yani deprem dalgası oluşursa onun genliğini artırıyor rezonansa geçerek ve bu sayede yıkımın büyük olmasını sağlamış oluyor. E. Binanın bulunduğu zeminin deprem dalgalarını tamamen soğurması. E, soğurması, absorbe etmesi zaten yıkım olmaması anlamına geliyor. Burada arkadaşlar yıkımın etkisi frekansına çok yakın şekilde e, olduğu için genliğini artırmasından kaynaklanıyor. Cevap D seçeneği olmalı. Mert, şehirde yaşanan bir deprem sırasında bazı binaların hafifçe sallanmasına rağmen kendi oturduğu orta yükseklik binanın çok daha şiddetli sallandığını gözlemlemiştir. Aynı bölgede olmasına rağmen farklı binaların bu şekilde etkilenmesini şaşkınlıkla karşılamıştır. Bu durumun en olası nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Binanın duvarlarının kalın olması. Arkadaşlar doğal frekansına eşit frekansla titreştiğinde veya yakın olarak titreştiğinde deprem dalgası burada genliği artırıyor. Bu da binanın daha hasar görmesini sağlıyor. Depremin gece saatlerinde meydana gelmesi, gündüz veya gece fark etmez arkadaşlar. Binanın doğal frekansıyla sismik dalganın frekanslarının örtüşmesi. İşte bu da genliği artırarak depremin yıkıcılık etkisini artırmaya çalışıyor. Cevap C seçeneği. Yine diğerlerini okuyalım. Deprem dalgalarının sadece yüzeyde yayılması. Arkadaşlar hem yüzeyde hem de yüzeyin içinde de cisim dalgaları dediğimiz dalgalar var. P ve S dalgaları. Yine binanın yüksekliğinin çevredeki binalardan kısa olması, kısa olması aslında daha uygun arkadaşlar. Onun için de cevap C seçeneği olmalı.
Depremlerin etkileriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Depremin büyüklüğü yer kabuğunda açığa çıkan enerji miktarını gösterir ve Richter ölçeğiyle ölçülür. Birinci yargımız arkadaşlar doğru. Neden? Çünkü depremin büyüklüğü enerjiyi temsil eder ve Richter ölçeğiyle sayısal olarak ifade edilir. bir şiddetinde, üç şiddetinde, beş şiddetinde şeklinde. Yani birinci yargımız burada doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda, ikinci yargımız depremin şiddeti insanların ve yapıların hissettiği etki düzeyidir ve Mercalli ölçeği, şiddet ölçeği ile değerlendirilir. İkinci yargımız arkadaşlar doğru. Çünkü depremin şiddeti, bakın büyüklüğü Richter ölçeği ile, şiddeti ise arkadaşlar Mercalli ölçeği ile ölçülür. Neden? Depremin şiddeti zemin yapısı, bina kalitesi gibi faktörlere bağlı olarak değiştiğinden Mercalli ölçeği ile ölçülür. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda aynı büyüklükteki depremler her yerde aynı şiddette hissedilir demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Niye? Çünkü aynı büyüklükteki depremler farklı zeminlerde ve yapılarda farklı şiddetlerde hissedilir. O halde üçüncü yargımız yanlış. Cevap bir ve iki, C seçeneğimiz doğrudur. Yeni yapılan bir hastane binasında sismik izolatörler kullanılmıştır. Aynı şehirde bulunan ve izolatör içermeyen başka bir bina ise yakın zamanda meydana gelen depremde ciddi hasar görmüştür. Depremin ardından bir grup sismolog, sismograf ve verileri analiz ederek depremin merkez üssünü ve büyüklüğünü belirlemiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Sismik izolatör kullanan bina deprem dalgalarının etkisini azaltarak göreli yer değiştirmeyi sınırlamıştır. Birinci yargımız doğru arkadaşlar. Çünkü sismik izolatörler deprem sırasında binanın üst yapısını oluşturan enerjiyi azaltıyor ve yapı güvenliğini artırmış oluyor. Yani birinci yargımız doğru. İki, ikinci yargımızda sismologlar sismograf cihazları olmadan deprem verilerini toplayamazlar. Yanlış arkadaşlar. Neden? Sismog- sismologlar sismograf verileri olmadan da gözlem ve diğer jeolojik verilerle çalışabilir. Ancak sismograf verileri daha detaylı analiz sağlar. Yani bu bilgileri almasalar da başka verilerden yararlanıp yine bilgiye ulaşabilirler. Yani ikinci yargımız yanlış. üç. Sismik izolatörler elektrik akımının binaya ulaşmasını engellemek için tasarlanmıştır. Bu da yanlış arkadaşlar. Çünkü elektrik izolatörlerle elektriksel izolatörlere ait bir özellik sıralanmış burada. Sismik izolatörler deprem etkilerini azaltmak için tasarlanmış. Bunun için kullanılmıştır. Yoksa elektrik akımının binaya, binaya ulaşmasını engelleyen izolatörlere elektriksel izolatör diyoruz. Onun için bu da yanlış. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz.